Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün platonik olduğunuz ya da uzun zamandır düşündüğünüz kişiyi kendinize nasıl aşık edebileceğinizi anlatacağım. Bu ritüelde işleyeceğimiz şey, öncelikle yine elimizde bir kırmızı kalem bulunuyor. Burada çizime geçmeden önce mumumuzu yakmanızı öneririm. Çünkü muma ihtiyacımız olacak. Bunu kağıdınızın tam ortasına bırakıyorsunuz. Sizin kendinize aşık olmasını istediğiniz kişinin dünyasını sağ tarafa bir yuvarlak biçiminde çiziyorsunuz. Ve sol tarafa da kendi dünyanızı anımsatacak olan bir yuvarlak daha çiziyorsunuz. Buraya kendi anne adınızı, kendi anne adınız üst tarafa gelecek şekilde ve alta kendi adınızı yazıyorsunuz. Mesela annenizin adı Buket'tir. Buket oğlu Mehmet veya annenizin adı e, atıyorum Melike'dir. Melike kızı Ayşe yazabilirsiniz. Sağ tarafa da düşündüğünüz kişinin, size aşık olmasını istediğiniz kişinin adını yazıyorsunuz. Onun anne adı, onun adı. Aynı şekilde buraya da dediğim gibi e, herhangi bir şekilde anne adı ve onun adını yazıyorsunuz. Alt tarafa gelecek şekilde. Daha sonra bu tarafta bütün parmaklarınız onun dünyasına denk gelecek şekilde tam anlamıyla odaklanıyorsunuz. Onun size aşık olduğunu düşünüyorsunuz. Bakın, zaten aşık olduğunu ve aşık olduktan sonra gerçekleşecek şeyleri, size atacağı mesajları, alacağı hediyeleri veyahut da sizi nasıl seveceğini düşünüyorsunuz. Olmuş gibi. Tam anlamıyla odaklandıktan sonra bunu sessiz bir ortamda yapmanızı öneriyorum. Ortada yanmış olan mumumuzda erimiş olan kısmı kağıdın tam ortasına damlatacaksınız. Bakın. Onun anne adı tarafına denk gelebilir. Bu şekilde damlatıyorsunuz ve sonra mumunuzu söndürün. Mumun kendi içindeki yanma şeyi burada soğuyacak ve donmuş bir şekilde bürünecek. Daha sonra bu kağıdı kendi tarafınızı yazdığınız, yani sol tarafınız, sol kalp gözünüzün olan kısmını diğer tarafa doğru kapatacaksınız.
Bu şekilde. Bu işlemleri yaparken olması gereken tek şey inanç ve sabır. Arkadaşlar bunu yattığınız yatağın altına koyuyorsunuz. Eğer akşam yapıyorsanız bu ritüeli akşam koyacaksınız yatağınızın altına. Yatağın altında bu şekilde bekleyecek. Sabah kalktığınızda kesinlikle açmıyorsunuz bu kağıdı. Ve sonra bunu yakacaksınız. Yaktıktan sonra etrafınızda bulunan, eğer balkonlu bir evde oturuyorsanız balkondan aşağı küllerini atabilirsiniz. Veya eviniz normal bahçeli bir evse toprağa atabilirsiniz. Zaten balkondan havaya doğru gittiğinde de yine toprağa düşeceği için aynı kapıya çıkmış olacak. Dediğim gibi her şey inanç. Hepsine odaklanarak yapacaksınız. Ve en kısa sürede size bir mesaj olabilir veyahut da bir karşılaşma olabilir. Kesinlikle döneceğinden emin olabileceksiniz. Ve göreceksiniz kalbinizden geçen, gönlünüzden geçen o kişi her kimse size aşkını en kısa sürede belli edecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım kalbinizden geçen bütün iyi dilekleriniz sizleri bulur. Hepinizi seviyorum.